Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Forex ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde veri trafiği yirmi sekiz Ağustos Pazartesi Türkiye saatiyle sıfır dört otuzda Avustralya tarafından açıklanacak olan aylık perakende satış verileriyle başlayacaktır. Devamında ise A B D tarafından yirmide iki ve beş yıllık tahvil ihaleleri yapılacaktır. yirmi sekiz Ağustos Pazartesi günü İngiltere resmi tatili nedeniyle İngiltere piyasaları tüm gün kapalı olacaktır. yirmi dokuz Ağustos Salı günü ise veri trafiği Avrupa Birliği tarafından Türkiye saatiyle on üçte Avrupa Birliği ekonomik tahminleri ile başlayacaktır. Türkiye saatiyle on yedide ise A B D tarafından açıklanacak olan Conference Board tüketici güveni verisi ve iş imkanları ile personel değişim oranı verisi takip edilecektir. Saatler Türkiye saatiyle yirmi üç otuza geldiğinde ise yine A B D Petrol Enstitüsü tarafından haftalık ham petrol stokları açıklanacaktır. otuz Ağustos Çarşamba gününe geldiğimizde ise veri trafiği Almanya tarafından Türkiye saatiyle on beşte Ağustos ayı tüfe verisinin açıklanması ile başlayacaktır. Türkiye saatiyle on beş on beşte ise A B D tarafından açıklanacak Ağustos ayı A D P tarım dışı istihdam verisi beklenirken Türkiye saatiyle on beş otuzda ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisi açıklanacaktır. Saat on yedide yine A B D tarafından Temmuz ayı askıdaki konut satışları verisi açıklanacaktır. otuz Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle çarşamba günü Türkiye piyasaları tüm gün kapalı olacaktır. otuz bir Ağustos Perşembe günü ise Türkiye saatiyle sıfır dört otuzda Çin tarafından imalat sektörü P M I verisi açıklanacaktır. Türkiye saatiyle onda ise Türkiye tarafından ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisi açıklanacaktır. Türkiye saatiyle on ikiye geldiğimizde ise Avrupa bölgesi TÜFE verisi açıklanacak olup günün devamında ise on beş otuzda A B D tarafından çekirdek kişisel tüketim giderleri ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacaktır. Haftanın son işlem günü bir Eylül Cuma günü ise Türkiye saatiyle on beş otuzda A B D tarafından Ağustos ayı ortalama saatlik kazançlar verisi, işsizlik oranı verisi ve I S M imalat sektörü P M I verisi açıklanacaktır. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.